Odam güzel ama çok fakirim ben. Hem de noobum ama aslında zenginiz ama ben çok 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 çalıştığım için herkes bana ezik diyor. Ne yapsam acaba? <clears throat> Kalkayım, şu sesim de bir düzelemedi, hastayım. <coughs> Ya niye ben burada tekim ya? Hiç arkadaşım yok. Kimse benimle arkadaş olmak istemiyor. Hey sen. He, kim konuştu ya? Hey, üzerimde oturuyor. Yatak mı konuşuyor yoksa ben mi delirdim? Yok ya, özel gücün bu aslında bir buradaki bütün her şeyi konuşabiliyor. Bu bile mi? Evet. Tamam da ne oldu? Şimdi sana göstereceğim yerleri git. Tamam mı? Sana ses vereceğim. 1, 2, 3. Hop. Sesim çok çok da ya. <laughs> Sesim geri geldi. Şimdi diyor ki istediğin bir yere git. Ve bu şunları alsam. Üstümdeki sade oldu biraz. Evet, üstümdeki birazcık sade gibi. Ha bak güzel. Böyle oldu mu? Yok, bunu alayım. Şu altını alamamışım. Ama altında, bunun altında bir şey yok. Şunu alayım en iyisi. Üstündeki çok kötü durdu. Yok. Altını geri alayım şuradan. Üstündekini nasıl? Aa, buldum. Bu. Yok, bu da olmadı. Ya hangisini alacağım ya? Çok güzel hepsi burada. İşte bak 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 bak. Güzel. Şimdi saçımı yaptırmaya gitmeliyim. Ay böyle güzel oldu ha. Burada, ay ay. Ay ay. Aa, buradaki güzelmiş. Üstümdeki de güzel ama yok. Şimdi bakalım. Başka neleri alabilirim? Başka neleri alabilirim?
Ben bir küçük kızım. Zararsızım. Zararsızım. <clears throat> Lan ne oluyor ya? Sesim 2 saattir. Ha doğru, ben kısıyorum. Burada güzel gözler varmış. Tamam. Hangisini alsam şunu alayım. Güzel oldu bence. Gözlüğü de alayım atayım. Ay çok güzel oldu. Tabii. <laughs> Saç hakkında değil. Saç olarak hangisini alsam? Bakalım. Bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir, bu olabilir. Şimdi bakalım. Güzel oldum bence ya. Gidip hemen aynamın karşısında bakmak istiyorum kendime. Şu kafadan da alayım. Güzel oldum bence ben ya. Birazcık güzel şeyler de ekleyelim. Yok. Bunu olmaz. Ay kafam geliyordu. Ay bak bu güzel. <clears throat> Bunu sevdim. Bakalım. Zaten sadece etrafı görebiliyorum ben. Ama neyse hadi bakalım gidelim. Aynada kendimize bakalım. Bence güzel oldum. Bunlar ne yapıyor ya? Neyse bakayım aynada kendime. Çok güzel olmuş. Saçım çok güzel olmuş. Bakayım arkadan. Çok güzel gözüküyor. Bence güzel. Artık ezik değilim ben. <laughs> Ay, şu, bu ne? Bunu da alabilirim. Daha param yetmedi sonuçta. Bu ne? Yok bunu istemiyorum. Bak bir şey kalırım. Çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkürler. Çirkinlikten güzele geçtik. Bence ödev yapmak ineklik sayılmıyor ki. Bro. Bro. <laughs> Neyse. Hep videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.
All over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade.